Benim hikayem on yedi yaşında İtalya'ya gitmemle başladı. Yurt dışına giderken babam burada iyi yapılmayan bir şey yap dedi. Ben de kruvasan yapmaya karar verdim. yirmi üç yaşında baş aşçı oldum. Dünyadaki kruvasan tarifini değiştirip ödüller aldım. İlk açarken biraz dalga geçen, biraz benimle gırgır geçen de oldu. Müslüman mahallesinde salyangoz mu satacaksın gibi şaka yapan da oldu. El yapımı kruvasanı Türkiye'de ilk ben yaptım. Bizim yaptığımız kruvasanın farkı üç günde ekşi mayayla yapılması. Aşağı yukarı günde yedi yüz yedi yüz elli adet kruvasan çıkartıyoruz. Ortadan böyle tam kesince baktığınız zaman içi pazar filesi gibi gözükmesi lazım. Ben Ufuk Ügümü, bin dokuz yüz seksen dokuz İstanbul Fatih doğumluyum. Üç nesillik Osmanlı Mutfağı Lokantası'nın üçüncü nesil torunuyum. Çocukluğum lokantada büyüyerek geçti diyebilirim. Aile mutfağında. Küçüklüğümde hep çalıştık baba yanında. Çalıştıktan sonra on yaşından itibaren de babam beni çırak olarak esnafların yanına vermeye başladı. Kaportacıda bile çalıştım diyebilirim. on yaşından sonra balıkhanede balıkçıların yanında, sebze meyve halinde, kasapta çalıştım. on dört on beş yaşlarındayken bir gün kasapta çalışırken bir İtalyan grup geldi. Bu İtalyan grup İtalya'da üç Michelin yıldızlı bir lokantanın şefi olan bir aşçıyı da yanında barındırıyormuş diyeyim. Ben de İtalyan lisesinde okuyan bir çocuktum o zaman. Biz de iki sohbet ettik. Sonrasında şans eseri ben oradan çıkıp bir de babamın lokantasında çalışmaya gittiğimde bir baktım ki bu beyefendi bizim lokantaya da yemeğe gelmiş. Orada da beni gördü. Beni böyle çalışkan görünce beni kendi lokantasına davet etti staj yapmaya. Oraya on altı on yedi yaşlarındayken staja gittim. İlk yurt dışı deneyimim o şekilde başladı benim. Sonra bir buçuk sene sonra falan döndüm babamın lokantasında. Sonrasında üniversiteye başladım.
Üniversite zamanındayken üniversite değişim programıyla bu sefer İspanya'ya yolum düştü. Biraz haylaz bir öğrenciydim ben. Okumayla ilgili biraz niyetim azdı diyeyim. İspanya'ya gittiğim zaman üniversiteye gitmek yerine e, o zamanki büyükelçimiz Ayşe Sinirlioğlu, kendisi o zaman aşçısını göndermişti. Beni davet etmişti yanına. Ben de kendi harçlığımı çıkartmak istemiştim. Demişti ki gel bizim büyükelçiliğin davetlerini, yemeklerini sen yap. Ben de on dokuz yaşındayken e, büyükelçiliğin yemeklerini, davet yemeklerini yapmaya başladım. Bu dönemde de İspanyolcam geliştireyim dedim. Ben gitmeden evvel bilmiyordum. Yalnız orada meşhur bir Fransız aşçılık okulu olduğunu fark ettim. Bu aşçılık okuluna gitmeye karar verdim hazır orada çalışıyorken de. Hem orada çalışıp hem de o aşçılık okuluna gitmek için sağ olsun bana da referans oldu. Ben İspanyolcamı da geliştirip o okula kaydoldum. O okulu birincilikle bitirdim ben. Birincilikle bitirme sebebim de bu kruvasanı bütün okullarının tarifini değiştirme oldu. Avrupa'da bir yarışmasına katıldık. Bu iki bin on üç on dört yılları civarıydı. Orada da gidince bu yarışmayı ben birincilikle bitirdim. Komple bu dışı katman katman çıtır, içi de boş hamuru e, keşfettim diyelim. Eskiden bu kruvasan hamuru bir günde yapılan bir hamurdu. Biz, ben bunu daha ekşiterek hamurunu üç günde yapar hale getirdim. E, bu şekilde bir yol çizdim kendime. Birazcık da modern mutfak görelim. Heves, gençlik hevesi, işte Michelin yıldızı mutfak görelim diye. San Sebastian'da gene üç Michelin yıldızı bir mutfakta çalıştım. Değişik bir çevre ve görgü edindim. Ondan sonra çok güzel bir imkanım, meşhur bir beş yıldızlı otelin baş aşçılığını teklif ettiler bana. Daha yirmi üç yaşındaydım. Ya onu orada kalacaktım ya da e, ailedeki torunlardan bu işi devam ettiren bendim. Ya da dönüp ailemin işini devam ettirecektim. Benim için de aile işimiz çok değerli. yetmiş senelik bir dükkanımız var bizim. Ben onu devam ettirmemizin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim için ben gitmeden önce daha farkında değildim. Sonra gidip arada bir döndükten sonra bizim dolmamızın ne kadar lezzetli olduğunu o zaman fark ettim. Allah'ım bu kadar lezzetli miymiş dediğim arada bir döndüğüm zaman oldu ve bunun kaybedilmemesi gereken bir değer olduğunu anladım. Dönüp yavaş yavaş babamlara hem bir katkı sağlayabilip hem de onları artık peyderpey daha konforlu bir çalışma alanı sağlayabileyim diye yanlarında olayım diye döndüm.
O zamanlarda bu üçüncü nesil kahveciler yeni türüyordu. Ben de iki bin on dörtün sonlarıydı. Bütün üçüncü nesil kahvecilere gittiğimiz zaman hepsinin kahvesi birbirinden farklı. Yalnız tatlıları hepsi birbirinin aynısıydı o zaman. Hepsinde aynı şeyi yiyorduk. Ben de dedim ki yani kahvesi belirli bir standartta olan ama yediğin şeyin özel olduğu, kendisi kendi tatlısını yapan bir yer yapayım. Benim beklentim bu diyerekten birazcık da burnum sürtsün diye yirmi dört yaşındayken şimdi bakınca biraz deli cesareti olarak bir yer yapayım dedim. Bunu yaparken de işte biraz Avrupa görmüş olarak işte insanlar gelsin sabah bir kahvesini kruvasanını alsın gitsin gibi bir vizyonla yapalım diye bu işe girdim. Bir çırpılmış yumurtalı kruvasan, iki tortilla, tortillanın yanında kahvaltı salatası olacak. İlk açarken babamlara anlattığım zaman işte yetmiş senelik bir lokanta olduğu için bizim müşterilerimiz de baba yarısı gibi oluyor bizde. Biraz dalga geçen, biraz benimle gırgır geçen de oldu. Müslüman mahallesinde salyangoz mu satacaksın gibi şaka yapan da oldu. İşte e, avokadosu dilim olsun, daha şık olsun. Aynen aynen. Yusuf, Bahçealtı. İlk açtıktan sonra dükkanı da en başta hatta açarken bizim karşımızda Manav Hakkı abi şey yapıyordu, yani buraya bu masraf edilir mi? Çünkü bizim sokakta o zaman pazar günleri, cumartesi pazar günleri sokakta top oynardı çocuklar. Yani o kadar boştu. Şu anda bizim sokak bir pazar haline geldi. Çok kalabalık olmaya başladı. En başta da stresim vardı. Acaba nasıl olacak diye. Sonra şansıma iyi gitti. Tatili yok. Gecesi gündüzü yoktur. Ve her gün aynı şeyi yaptığınızı unutmamak lazım. İşte geçenlerde hesap etmiştik biz, iki milyonu geçmişti bizim yaptığımız kruvasan adet sayısı. Her gün o kruvasanı tekrar tekrar aynı şekilde e, yuvarladığınızı ve aynı hareketleri yaptığınızı hayal edin. Bu inanılmaz bir emek. Aşağı yukarı günde yedi yüz yedi yüz elli adet kruvasan çıkartıyoruz.
Bizim yaptığımız kruvasanın farkı üç günde ekşi mayayla yapılması. Tereyağı yurt dışından geliyor ama ekşi mayalı ve hamuru ekşiterek yapılması bir farkı. Bir de içinde un, soda, süt gibi daha işlemesini zorlaştırıcı ürünler var. Bizim kruvasanın farkı biraz burada. Bir de çok soğuk çalışmak lazım kruvasanı çalışırken. Bizimkinin içinde süt olduğu için dışı daha esmer gözükür ama daha lezzetli olur. Ortadan böyle tam kesince baktığınız zaman içi pazar filesi gibi gözükmesi lazım. Şimdi genellikle kruvasan çok zor ve üç günde yapılır. Yalnız ben size bunun evcesini birazcık göstermeye çalışacağım diyelim. Evinizde bunu nasıl yaparsınız? Bunu birazcık izah etmeye çalışacağım. Burada sıvı ve kuru malzemelerimiz var. Yavaş yavaş anlatayım. beş yüz gram unumuz, iki yüz elli mililitre suyumuz var. yirmi gram sıvı yağımız var. on beş gram şekerimiz var. yirmi gram kuru mayamız var. Burada e, yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş mayayı kullanırken kırk gram yaş maya evinizde varsa kırk gram yaş maya kullanabilirsiniz. Ekşi maya da aşağı yukarı altmış yetmiş gram ekşi mayanız varsa ekşi maya da kullanabilirsiniz. Ekşi mayanın mayalama süresi birazcık daha uzun sürer. Yaklaşık beş altı gram da tuzumuz var burada. En başta unumuzu koyuyoruz. Bütün malzemeleri tek bir kabın içerisine koyup karıştıracağız. Hepsini tek bir kabın içerisine koyup karıştıracağız. Sonra bunu göstereceğim şekilde soğumaya bırakacağız. Suyunu da koyduk. Makinemize alıyoruz. Bunu yaklaşık sekiz on dakika kadar güzelce yoğuracağız. Orta hızda yoğrulacak bu. Çok aşırı elastik, gluteni yüksek bir hamur olmayacak. Orta elastikiyette, biraz sonra göstereceğim elastikiyetini, bir hamur olacak.
Bu istediğimiz kıvama ulaştı şimdi. Alıyorum içinden. Bunu elle de yoğurabilirsiniz. Yaklaşık şu kıvama erişmesi lazım. Şu kıvama erişmesi lazım. İçine bastırdığınız zaman hafif geri gelecek. Göreceksiniz. Ondan sonra yavaş yavaş elinizle yuvarlak bir şekil vereceksiniz. Yuvarlak şeklini verdikten sonra bir beze haline getirdikten sonra bu şekle, bakın içeri bastırdığım zaman dışarı kendi kendine geliyor. Bu elastikiyet buna yeterli. Ondan sonra buna bıçakla bir artı yapacaksınız. Şu artı şeklini vereceksiniz. Ardından bir merdane yardımıyla o artı yapmamızın sebebi bir dikdörtgen şeklini verebilmek hamura. Ondan sonra buralarından hafif elimizle bastırarak daha kolay dikdörtgen şekli veriliyor. Yavaş yavaş bunu biraz sonra göstereceğim tereyağı şeklinin tam iki misli olacak şekilde açacağız. Ve bunu dip frize atacağız. Dip frizimize. Dip frizde yaklaşık iki saat kadar soğumasını bekleyeceğiz. Bu bu şekilde iki saat kadar dip frizde soğuyacak. Bunu tepsimize alıyoruz. Evinizdeki herhangi bir fırın tepsisine de olabilir. Yapışmasından korkuyorsanız altına hafif bir un atabilirsiniz. Bir streç filmi. Tepsinizin kenarları yüksekse kesinlikle streç filmi bunun üzerine yapıştırarak, elinizle yapıştırarak bu şekilde dip frize atın. Yapıştırmamızın sebebi dip frizde, dip frizin fanından bu hamurun kurumaması lazım. Hamuru açarken öbür türlü çatlamalar yapar ve hamurunuzu çatlatır, patlatır. Durumlar bu şekilde. Ben şimdi bunu dip frize koyuyorum.
Yaklaşık iki saat buzdolabında kaldıktan sonra, buzlukta kaldıktan sonra hamurumu çıkarttım. Yine aynı soğuklukta aşağı yukarı bir tereyağı yaptım. Tereyağı bu şekilde bir şekil verdim. Bunu döverek verebilirsiniz yumuşadıktan sonra tereyağınız ve aynı soğuklukta olması lazım. Hamurunuzun soğukluğu ne kadarsa tereyağı da aynı soğuklukta olması lazım. Ondan sonra hamurunuzu açıyorsunuz ve tereyağını tam hamurun ortasına gelecek şekilde koyuyorsunuz. Ondan sonra ve şu şekilde koyup her bir köşesinden çapraz şekilde kapıyorsunuz. Burada hiçbir boşluk kalmadan hamuru kapatmanız gerekiyor. Bir mektup gibi. Mektup gibi kapattıktan sonra bir tur vereceğiz ve bunu üç sefer tekrarlayacaksınız. Şimdi göstereceğim birinci turu. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir merdane yardımıyla içindeki tereyağı sertse hafifçe döverek, bu şekilde hafifçe döverek tam eşit seviyeye getiriyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş ön ve arka tarafından bastırarak bunu açacağız. Açma işlemi yaklaşık iki dakika sürer. Yani bu tam kıvamına gelene kadar açmamız gerekiyor. Ben onu göstereceğim zaten. Yaklaşık yarım santim kalınlığında bir hamur elde edeceksiniz. Burada hamurun soğukluğu çok önemli. Eğer hamurunuz serin ve tereyağı ile aynı kıvamda olmazsa tereyağı içinden patlama yapacaktır. Buna izin vermek istemiyoruz. O yüzden devamlı kontrol altında olması lazım. Ortamınızın da soğukluğu önemli aslında. O yüzden bunu yaparken ya klimalı serin bir ortamda ya da mümkünse kışın yapmanızı tavsiye ederim. Burada dikkat etmeniz gereken şey, ilk katladığım, içe katladığım tarafa doğru katlıyorum hamurumu ki rahat edeyim. Bir defter gibi katlayıp kapatıyoruz. Bu şekilde ve uzunlamasına açık tarafına doğru uzatıp ve tekrar kapayacağız bunu aynı şekilde. Bu üç sefer tekrar edilmiş olacak. Ben birinci turumu bitirmiş oldum. Eğer birden fazla hamur yapıyorsunuz, üzerine parmağınızla bir, iki veya üç diye işaret yapabilirsiniz.
Ev tarifinin üç tane turunu verdikten sonra iyice soğuttum. Fırından çıkarttım. Kenarlarını düzledim. Burada yaklaşık yüz yirmi kat, bir kat un, bir kat tereyağı olacak şekilde oldu. Şimdi bunu üçgen katlara böleceksiniz bu şekilde. Yuvarlayıp mayalayıp fırına atacaksınız. Bu şekilde yapacağız. Bunu devamlı soğuk kullanmanız lazım. Arada hamurunuz ısınırsa ona göre aksiyon alırsınız. Bir daha dipfrize atıp bir daha soğutmanız gerekir. Bu şekilde kruvasanlar yapıp yuvarladıktan sonra hafif yumurta sürüp isterseniz, istemezseniz sürmeye de bilirsiniz. Yumurta sürerseniz daha parlak olur. Bu şekilde evde kruvasanlarınızı çıkartabilirsiniz. Kruvasanlarımız fırından çıktı. Şimdi size bir tatlı bir de tuzlu tarif göstereyim istiyorum aynı zamanda. Ee, aynı zamanda da bir kruvasan nasıl olmalıdır e, şeklinde göstereyim. Dışı çıtır, katmanları belli olması lazım ve birebir kestiğimiz zaman tam ortadan içinin bir pazar filesi gibi gözüküyor olması lazım. O da şu şekil, içinin boş ve bir pazar filesi gibi gözüküyor olması lazım. Bunu kestikten sonra tabağımıza yerleştiriyoruz. En başta tuzlu kruvasanı yapayım. Avokadolu füme somonlu kruvasan dükkanda en çok tercih edilen çeşitlerimizden bir tanesi. Bunu bu şekil koyuyoruz. Avokadomuzu dilimliyoruz. Avokado dilim, füme somon, kapari turşusu.
Dükkanımızda minimum kırk çeşit kruvasan tarifimiz vardır. Kekik ekliyoruz şu anda. Taze kekik ve zeytinyağı. Bu bizim avokadolu füme somonlu kruvasan tabağımız. Bu şekilde. Şimdi de tatlı kruvasanımızı yapalım. Pastacı kremalı, orman meyveli kruvasanımızı yapalım. Bir tane daha kruvasan alıyorum. Kruvasanımızı bu sefer çaprazlamasına keselim. Ondan sonra arasını açalım. Pastacı kremamızı bolca yerleştirelim. Ondan sonra orman meyvesi sosumuzu yap koyalım. Ve meyvelerimizden yerleştirelim. Frambuaz, böğürtlen, yaban mersini, frenk e, üzümü. Bu da pastacı kremalı ve orman meyveli kruvasanımız. Babamın restoranında geçen çocukluğum bugün olduğum konuma gelmemi sağladı. on altı yaşında çıktığım İtalya yolculuğundan döndüğümde ise ben artık iyi bir şeftim. Bugün çeşit çeşit yaptığımız bu kruvasanlar benim karakterimi meydana getirirken her kruvasanın ayrı bir hikayesi, ayrı bir tarifi oluştu.